Merhaba Mixed Game Arts takipçileri, Game Broker'la yeni bir Dead by Daylight videosuna hoş geldiniz. Yine kurbanlarımız olacak. Onları bekleyeceğiz. Yine katil olduk. Trapsçıyız, trapsçı. Tuzak kuruyoruz her yere. Şunu da açalım da lan bari belki bir level yükselelim. Heh. Level 3 olduk. Artık para da kalmadı. Puan mıdır, para mıdır? Ne la? Gitmiş. Bir arkadaş geldi. Ne bir arkadaşı? Bakalım bir. Full ekip gelmiş. Vay. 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 Vallahi oğlum sizi asarsam fazla beklemem başınızda. En yüksek level hanginiz la? Kız. Sonra gözlüklü. Yazdım sizi kenara. Kızla gözlüklü. Yazdım size. Alacağım aklınızı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Azıcık adam keselim. 3 erkek bir kız var. Kızla gözlüklü ilk hedeflerimiz. Tabi denk gelirsek. Bu arkadaşların da levelleri düşük. Benden biraz yüksekler ama önemli değil. Pek bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. O yüzden fazla başlarında beklemeyi düşünmüyorum. Asar asmaz turlayacağız etrafı. Tabi tuzak kurabilirsem daha iyi olur. Hadi oğlum ya, niye bu kadar yavaşsın sen ya? Hadi. Ya bir arkadaş yorumlarda yazmış dolabın içine girince kargalar üstüne konuyor diye de daha o fırsatı yakalayamadık, göremedik. Ayağımızın altında şeyimiz var. Şimdi acı. Bunlar buradan yok. Bunlar genelde parkuru nerede yapıyor? Burada yapıyor. Ha, buraya atlıyorlar. Çakallık yapıyorlar. Ben şuraya bir tane acemi atlattı. Geliyor mu? Yok lan sana. Aha gördüm adam. Gördüm. Ve kaybettim. Aha burada. La oğlum sen nasıl koşuyorsun la öyle? He? Motor mu var la? He? Nereye kaçıyorsun sen? Dur. Oğlum bak, şeyin olduğu bir yere koş. Kancanın olduğu bir yere koş. Bakayım. Buralarda kanca var mı? Şurada vardır ya. Gel. Gel gel. Seni aha bak direkt karşıda varmış ya la. Oo uzak ya. Hadi oğlum. Oğlum depreşme işte. Uğraşma. Bak söz şuraya asacağım lan. Uzağa değil bak. Heh, buraya asayım seni. Oo. Bizim çocuklar.
Şimdi. Hacı tam şuraya bir tane kapan kuruyorum. Bak buna göz kulak ol, tamam mı? Bu kapanı kimse çalmasın. Hadi koçum. Göreyim seni. Ne oluyor lan? Oğlum botlar kendi kendine mi? Ha. C E. Sen oğlum sen gel gel, seni ben bir daha asacağım, gel. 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 Öyle kurtarmak yok. Sen nereden kaçtıydın oğlum? He? Nereden kaçtın? Şuradan kaçtın değil mi sen? Gel. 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 Bak şuraya asalım. Pusata elveda. Tamam mı koçum? Hadi görüşürük. Peki seni kurtarmaya gelen arkadaşın lan bak bak bak. Oğlum bak. Aşırı cesaret aptallıktır. Bu iki şey birbirinden ayırt etmen lazım. Tamam arkadaşın olabilir. Ama yani her şeyin bir sınırı var kardeş. Sen şurada dur. Kımıldama lan. Heh. Bekle. Şunu kurayım. Tamam. Tamam koçum. Hadi şunu da kırayım. Yolumuza çıkmasın. Ne oluyor lan? Şşş, akıllı olun. Lan oğlum bir türlü jeneratör yapamıyorsunuz ya. Vallahi beceriksizsiniz size. Oğlum bu beceriksizler jeneratör yapamıyorlar. Aa, adam oyunu bıraktı. Hacı ben bir daha buraya adam asamazsam ben bunu alırım. Açık konuşayım. O jeneratörü yapan arkadaş nereye koşar? Ben şuraya bir tane koyayım da. Ayt aslan. Bak elinde sağlık çantası da var. Koçum benim. Oğlum bunu kaçırmamam lazım.
Heh? Güzel oldu bak bu. Neredeydi lan o kanca? Kanca nerede kanca? Oğlum bak şurada bir yerde kanca vardı. Heh burada. Gel. Gel gel. Seni fazla uğraştırmayacağım. Gel. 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 Gel aslanım gel. Sen şurada dur. Tamam mı? Evet. Kankaların gelip sana yardım edecek. Bir tane kankan. Kız kaldı galiba la. Kızdı değil mi bir tane orada? Tut oğlum tut. Heh, space'e yüklen. Aslanım benim. Şimdi. Hop hop. Ben şunu alayım abi. Ben şunu alayım. Ne yiyorsun lan sen? Öleli bir saat oldu. Hala yiyor mu diyorsun da. Ya kursana kardeş. Hı. Tamam. Şimdi bizim kızımız jeneratörleri yapıyor rahat rahat. Sorun yok. Bak. Abi dur. O ses nereden geldi lan? Bak bak. Sabotaj mı yaptınız lan buraya? Ha? Kız. Kızın nerede olduğu belli değil. Oğlum kargalar. Kime çalışıyorsunuz siz lan? Oğlum jeneratörlerin dibine kadar git. Of.
Bazıları böyle şey yapıyor. Cesurum ayağı yapıyor. Kapıyı açıyor. Şeyden bile kaçmıyor. Bütün jeneratörleri yapacağım hesabı. Nerede bu? Oo. <laughs> Bana diyor gel dedim, sen gel. Biz de el hareketi yapamıyoruz. Ulan o kadar basit kapıya gideceğini hiç düşünmemiştim ha. Dedim diğer kapılara gider falan, diğer kapıya. Bakalım bakalım. 10.000 puan almışız. Güzel. Vay be. Bir level daha atalım ya. Vallahi zevkli. Ama hep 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 katil oluyorum ya. Neyse. Buradan bakalım. Önce şunu bir açalım. Tamam mı? Şimdi şunu açalım. Şimdi şunu oraya kadar gitmiyor. Gücünü. Add-ons diyelim. Şimdi abi bu o fazladan şey alıyor galiba. Bu ne? Vallahi bunu bilmiyorum ama geçeceğim ya. O ikisini birden aldı. İyi bakalım hadi. Kuzenim yaptı. Oo. Senegal papağanı lan bu çayı. Babadok. Babadok nereden tanıdık geliyor lan? Bir yerden tanıdık geliyor ama. Babadok. Fire. Ortalama olarak 10 level diyor olarak. Ben de 3 levelim. Yazık bana abi. Ben şimdi hesaplayalım. 6, 15, 21, 4 daha 25, 25, 35, 38 eder. 38 bölü 4 kişi 9,5 ediyor. Tamam işte 10. 9,5 10 level. Ben 3 levelim.
Yalnız bu kuzenim yaptı, niye hiç okey demiyorsa. Hazır değil demek ki. Şu ana kadar kapanlarımızın fazla bir yararını görmedik. Oyunumuza başladı. Bir kere adam yakaladılar. Her yere kuruyorum ama bakalım. Hadi. Burada biraz bekleyeceğiz. 4 kurban, bir katil. Katil dördünü de kesiyor ya. Bak. Bunlar kurban. Katil de ortadan şşt, alıveriyor hepsine. Şimdi hacı yer güzel. Yer güzel. Şimdi bunlar beni burada oyalamasın diye ben şuraya bir tane kurayım. Değil mi? Ne olur ne olmaz. Aha. Ah siktir. Açtı be ya. Şimdi buraya da bunu kuralım. Abi o ses neydi ya? Maşallah. Ne yapıyorsun? Lan! Lan Allah belanı vermesin senin. Lan! Nerede lan? Tüh! Yanlışlıkla önüme atladıydı ha. Vallahi billahi yanlışlıkla önüme atladıydı. Neredesin lan? Neredesin? Oğlum bak siz çok bomba patlatıyorsunuz ha. Vallahi ayıp. Bir jeneratörü yapamamak ayıp yani. Oğlum.
Seni öldüreyim de nereye asacağım la? Asacak yer yok. Bakayım şuralarda var mı? Var. Neredeydin lan? Gel lan buraya. Uğraştırma beni. Geç şurada dur. Çakal. La bak 3. Neredesiniz lan? Aha geliyor. Hayırdır? Ha? Ulan. Abi asacak yeri yok. Heh buldum. Gel. Gel koçum gel. Gel. Bak bura değil. Yok. Oğlum neredeydi la? Ha? Tüh. Yeri kaybettik. Sen şurada dursan abi. Bakayım. Allah Allah. Oğlum sen sürünme şampiyonu musun lan? Şunu alayım ben. Hı. Abi ben görmedim de. Sen verdin coşkuyu da ben göremedim.
Sıkıntı yok, yok o. Sen öleceksin oğlum. Seni asayım diyorum ama yer bulamıyorum. Aptallar ya. Habire patlatıyorlar. Oğlum ölüyorsan öl ya. Lan gel ulan. Gel sana bir güzellik yapacağım hadi Wiggle'la. Hadi. Hadi. Vallahi ben sana yaptım. Güzelliği. Lan nerede patlıyor bu? Oğlum orası nere? Lan nereye gittin? Sürüngen. Abi sürüngeni bulamıyorum. He, oyundan çıkmış. Ha pardon oğlum, ben senin başında durmayayım o zaman hiç. Ben de onu arıyorum ya. Nerede bu diye.
Eyvallah koçum. Ah! Benim ayağıma vurdu. Allah cızırtını vermesin. Gel ulan. Şimdi bu arkadaş bir kişi kaldığına göre vur. Hı. Hı. Evet. Şimdi biraz gideceğiz. Tabii önce en yakındaki makinamıza bakalım. Sıkıntı yok. Şimdi gezelim. Şimdi bunda da sıkıntı yok. Kapaktan mı kaçtı lan bu? <laughs> Hey çakal. Bok yedin sen oğlum, seni kaldırmayacağım. <laughs> Artık alçak sürünmede dünya rekoru kırarsın. Heh, o tarafa git, seni şu sola asacağım lan, söz. Hadi. Bak azıcık daha git. Tamam gel. Gel hadi gel. Videodayım oğlum, yoksa ben seni burada bırakırdım. Video çok uzun sonra. Oh. Güzel oldu. Katliamımızı yaptık. Adam yaralı, oradan ele verdi kendine. Yoksa görmüyorum ya adamı. Güzel oldu. Bak bu moralimizi yerine getirdi işte. Ha. Bakayım lan, birinci benim. Hadi. Şimdi bakalım. Kuzenim yaptı. Birinci. Çok güzel. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için, takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için, yorum yaptığınız için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.